Doğum hediyesi almış eşim bana. Tanem ya. Hepinize merhaba. Şüheda Özyar'ın kanalına hoş geldiniz. Benim kanalım Hollanda'da doğup büyüyen Trabzonlu bir kızın YouTube kanalı. Merhabalar. Gördüğünüz gibi arkada bir balon var. Dilara eşiyle beraber hediye etti. Deluxe Kliniğin sahibi. Allah razı olsun. Çok çok teşekkür ederim. Rabbim hepimizin kesesine bol bereket versin inşallah. Gördüğünüz gibi bir arabadan <laughs> karşılama yapıyorum. Evde karşılama yapmıyorum ve çocuksuzum. İkizler yanımda değildir. İkizleri evde babalarına bıraktım. Dedim ki ben bugün dışarı çıkacağım. Sen çocuklara bakacaksın. Afra'yı almaya geldim şu an. Zaandam'dayım. Zaandam şehrindeyim. Doğup büyüdüğüm şehirdeyim. O kadar çok seviyorum ki burayı size anlatamam. Afra ile beraber böyle gezeceğiz, dolaşacağız. Ama önce bir Afragil'de su içeceğim. Aşırı susadım. Böyle <laughs> bismillahirrahmanirrahim. Su içmeye geldim. Afra da kapıda beni bekliyordu ki <laughs> ya girsen artık içeri falan der gibi. Hello! Selamünaleyküm. Vay, mavileri giymişsiniz. Bugün de böyleyiz. Böyle göstereyim kendimi. Gömleğimi değiştirdim. Afra'nın gömleğini giyindim. Gayet hoştur ve güzeldir. Gördüğünüz gibi Hollanda'daki tüm evler böyle merdivenli. Mutfak, oturma odası falan. Çok güzelim lan. Maşallah. Hop hop. Afra, vay ne kadar çabuk gittin havaya. Mavi mavi masmavi. Gözleri boncuk kahverengi. Nasılsın Afra? Hollanda'nın Amsterdam Noord bölgesine geldik. Bir yere gideceğiz de az sonra.
Çok uzak.
Söylemeyeyim şimdi, sürprizi kaçar videonun. Pizza, take out and delivery.
Bedava.
Biz içeride yemiyoruz mu ya? Böyle acıktım da ben. Bir şey yemeden çıktım.
Ha, ben de sana
Bakalım ne varmış. Neyse, pizzacı da şansımıza kapalıymış. Şimdi ekmek almaya geldik.
kamera arkası.
Pizza da alamadık. Ekmekçi dükkanına girdik. Ekmek de alamadık.
Size Mogu Mogu'yu tanıtayım. Mogu Mogu. Influencer olamadım ama bak onların hareketleri yapıyorum. Ne 32 dişini gösteriyorsun?
Salak mısın? Croissant aldık marketten. Türkiye'nin Migros'u. Balık gibi içiyorsun.
Balığım zaten.
Suratına vuracaksın.
Farkında olman güzel bir şey.
İçindeki parçaları göstereyim mi?
Doe even normaal. Salak mısın? Ga je echt laten zien.
Is toch interessant?
Dilinle mi göstereceksin?
Neyse.
İyi Afra, wat mens gaan zeggen ouwe.
Gençlik nereye gidiyor?
Ve varmışızdır. Burası Wondr Experience ama İngilizcemiz olmadığına göre.
Gel bir. O sıraya bak.
Tamam abartma sen, o varmış baya. Bakın Wondr.
İğreniyorum senden.
Benden iğreniyorsun ama ben sizde yapamıyorum canım benim.
Siz asla.
Olamam.
Çikolata getirelim mi? Peki canımız şeker.
Wondr.
Merhabalar, Wonder'a geldik. Wonder'ın Türkçesi harika demek. Sihirbaz demek.
Acayip kısa boylusun ha.
Ana çekemiyorum ha.
Gerçekten herkes böyle pembe giyindi. Gördüğünüz gibi duvar pembe olduğu için.
Koyu pembe değil ha, açık pembe.
İçerisi de toz pembe. Böyle içeride şeyler var. Instagram pozları verebileceğiniz küçük küçük odalar var. Ve Pink Beach denilen bir yer var. Yani böyle pembeden strand.
Onlar biliyor Beach Club ne olduğunu. Bu durumda ancak zaten.
Siz biliyorsunuz ya. Afra yani kamera gerçekten gökyüzünü çekiyor. Kafamız görünsün. Ha. Böyle Afra Afra gel biraz.
Bağırma canım benim.
Sen benden çok bağırıyorsun. Neyse biz de Afra'nın şeyini giyindik.
Bari söyle nereden aldığını.
Normal çek şunu, salak mısın ya? Millet koskocaman televizyonu mu ters çevirsin? Aha bunu böyle tut. Bu kamerayı ben aldım. Demin gördüğünüz gibi arabada yemek yedik. Çok açtım gerçekten. Afra gözüm mü aktı?
Senin gözün ne zaman akıyor?
Afra bak kaç bin insan izliyor.
Yani şimdi dedikoduya adam yer arıyor.
Aldım takip.
Ama biz buraya geldik. Buranın fiyatı 25 euro kişi başı 24.95. Bunun için de çekim yapacağız size.
Asla.
Koç.
Bunu ilk taktıkları ya.
Burası girişi. Neyse Allah'tan benim de şeyin içinde pembe pembe stripes'lar varmış. Bu da tesadüfen gerçekten, çünkü biletleri arabanın içinde aldık. Çok güzel görünüyor içi. Vallahi çok beğendim. Aa, isim de yazıyor. Şöyle. Tam sonu Pink Beach bak burası. Bizim isimler buraya gelecekti. Ama ne ben bir buharım ne Afra bir Boris. Merhaba Boris. Instax'ları çok severim. Böyle başlıyoruz. Pink Beach burası, özel rezervasyon yapman gerekiyormuş. Biz de onu yapacağız. Şöyle iki tane kapı var. Şimdi ilk biz buraya gideceğiz. Böyle ayıcıklı. Burası da böyleymiş. Bu ne lan? Herkes ayıcıkların üzerine yatıyor Afra. Korona moronaya kapılmazsak burada kesin kapılırız.
Ben bir ayım.
Neyse gördüğünüz gibi sevgilimin bana aldığı hediyeler. Vay güzelmiş. Ay yukarıdan bakmak da ayrı bir güzelmiş. 25 euro para verdik Afra. Her odada resim çekinelim. Şuradaki odayı bitirdik. Şimdi buradaki odaya geldik. Şöyle görünüyor. Hadi gir.
Nasıl çıkacağım?
One way'miş bu arada. Geri dönüş yok. Tek odalı. Oo nice.
Ha ne?
Bakınız. Çok güzel lan.
Helal olsun.
Aynen. Aa, bu oda güzelmiş. Telefonlu bir oda. Şöyle göstereyim. Dring dring sesi yapsana. Afra dring, Afra dring dring sesi yap.
Bu para. Ring ring.
Alo. Arama ya. Defol.
Deli misin, divane misin?
Şöyle bir de geniş göstereyim. Böyle birkaç tane oda yapmışlar işte. Diğer odaya geçiyoruz. Aa yazabiliyorsun Afra. Tabii biz ne yazacağız sizce?
Vay. Ben beğendim gerçekten. Bitiriyoruzdur. Yani ilgi çekmesi daha ne diyeyim yani. Şuradan böyle bir içeri girelim. İçeri girdiğiniz gibi hemen ilgi çekiyor. Şöyle helal olsun be. Başka bir alana geçiyoruz. Ay ne kadar güzel bulutlar falan. Afra çok güzel.
Bulutlar içindeyim. Gır gır gır.
Kır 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 ne lan? Ay kız ne kadar güzel poz veriyor. Biz versek o kadar olmaz. Kız çok güzel poz veriyor lan Afra. Bakın şu an geniş alıyorum. Şöyle. Şimdi devam ediyoruz. Bismillah. La ne oluyor? Üf, ne biçim kokuyor kız. Ay hiç güzel bir oda değil.
Duygularım şu anlık böyle. Paramparça.
Hadi. Kız kız gıda mı? Tavuk mu o? Salak. Gıt gıt gıda yap. Aa çerçeve. Boş çerçeve. Bu çerçevenin içerisinde hangi şarkıyı söylüyor olabilirim? Artık sabrım kalmadı. Öyle mi lan? Boş çerçevede. Boş çerçeve şarkısı. Ulan ne kadar korona morona varsa kesin kapmışızdır ha. Çantam koy. Scan yapacağız QR kodumuzu, ondan sonra resim çekineceğiz. Nasıl görünüyor? Güzel. Thank you. You're welcome canım benim. Hadi bakalım diğer tarafa. Bismillahirrahmanirrahim. Ay ay çok güzel. Ben burada kesin resim istiyorum ha. Ey giyindim senin dandik gömleğini yemin ediyorum. <laughs> Beyaz gömlekle daha güzel olurdu resimler.
Kim sana dedi giyin? Allah'ım.
Oo çok güzel Afra. Afra gel Afra. Nice. Very nice. Oo delicious. Seni seve seve çok. Rezil oldum. Sizi çok seviyorum ben. Elimi tutar mısınız? Şu odanın içinde sesler geliyor. Uuu, ha bugün nerede?
Bunlar benden kötü lan.
Özgüven tavan. Biz de mi öyle olacağız içerideyken anlamadım. Şu an bir odaya girdik. Neymiş? Ha şarkı seçiyorsun.
Aa.
Bize firework mu yapsak? Başka biliyor musun? Hadi get ready diyor moruk.
Kendi alıma. Değil mi lan?
Ne kadar az ses geliyor. You ever feel <laughs> like a plastic bag? Do you ever feel the paper thin?
O çekiyor mu?
Like a house? O da.
Ana Steve konuştu.
And let. Recep İvedik misin moruk?
As you should.
Afra attın beni dışarı oğlum, manyak mısın? Kapı açık olsa dışarı fırlatacağım.
Let's go.
Çok sıcak, hadi gel boş ver.
Ah, ah, ah.
Gülmekten vallahi. All the doors are closed so you could down the light.
Ah, ah.
Ah, ah. Beni bırak ya, vallahi terledim resmen. Terledim vallahi. Oha.
O çekiyor mu?
Hanım.
And no, hey.
Ne o da? Do you ever know there's still can't
Still change for you. Kız yardım. Millet gaat geen cijfer voor mij hebben, omdat ik de Engels.
night and the land.
Let it shine.
Surprise guys, welcome to the candy area. This is nice. Afra'dan ben de geliyorum. La uçar. Tamam Afra, Afra. Afra tamam. Dur lan, midemi bulandırdın.
5 lira vereceğiz.
Şekerci mi baban senin? Keşke şeker verseler. Vallahi canım şeker çekti. Şimdi diğer part. Aa, bu çok güzel. Sen bir ikiz annesisin, kendine gel. Resim çekilmeye geldik. Bayan diyor ki kamera şurada. <laughs> Biz şuraya bakıyoruz.
Ay.
Sığamadık da. Ayakkabıları burada bırakıyormuşuz. Biz burada nasıl devam ediyoruz? Aa, yüzme havuzu. Kız soyun soyun. Puruz. Yüzme havuzuna geldik arkadaşlar. Ay ne kadar güzel ya. Ay şeker kokuyor. Şeker kız kendi. Ya yukarıdan resim çekiyorlar. Zorlu. Ne kadar güzel. Hay maşallah. Poz bulamadılar. Hay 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 maşallah. Allah'ım sen affeyle, tövbe estağfurullah. Acayip komik. Şu an Afra video için beni çekiyor.
Dur bekle.
Lan
Ya senin aklına turp suyu sıkılmaz, yazık olur yani.
Ben de kayacağım hava.
Afra bir tutsana, kaldır beni. İşte ne kadar vicdansız. Niye kaymadın normal?
Nasıl kay fırlayayım mı sen de?
Demin resim çektik. Yattık oraya böyle serdik kendimizi. Çok acayip. Şimdi bu odaya giriyoruz. Bu ne lan?
Yukarıdan geliyorsun.
Ne kadar az geldi. Allah'ını seversin. İyi ki doğdun Afra. Afra başörtün hep şey. Kaç tane oda var ya? 25 tane demişti de. Çok değişik bir oda Afra. Kaybol buradan.
Çok saçma bir
Evet çok güzel. Nice.
Zıpla açayım.
Giresin var mı? Benim de yok. Çıkalım mı? Burası böyle bir yer. Ay maşallah yıktı yıktı. Aa burası da güzelmiş. Aa valla buralar güzel. Ah merhabalar dostlar. Valla güzel. Bittik galiba. Evet bittik. Afra favorite photos print diyor. Print yapalım mı? Print your pics diyor. Gel bir tane yapalım. Çektiğimiz fotoğrafların hangisini bastırmak istediğimize bakıyoruz. Hangisini yaptın lan? İki tane niye yapıyorsun?
Ik heb er 3.
Üç mü? Aa Afra zengin kız. Yar fakir, benden fakir. Aa vallahi acayip komik. Şu çok hoşuma gitti. Sığamadık ya. <laughs> Kafaya bak ya, acayip komik. Bir o, bir bu, bir şu, bir de bu. Çıktığınız gibi burası da böyle görünüyor. Şimdi buraya atlattığımıza göre Pink Beach'e doğru gidebiliriz. Şimdi Pink Beach'e doğru gidiyoruz. Şurası. Giremedik ama bir türlü. Buyurunuz.
Güzelmiş kız. Şöyle görünüyor buralar. Burada büyük gruplar oturduğu için oraya öyle alıyorlarmış. Biz iki kişi, mağdur iki kişi buraya aldılar. Bu arada buraya rezervasyonlu giriyorsun. 10 euro kişi başı ödüyorsun. Ve biz rezervasyon yaptığımız için bir tane bundan veriyorlar. Böyle beleşe, beleş değil yani 10 euro ödedin yani sonuç olarak da. İçecek seçebiliyorsun.
Beleş ne?
Buranın menüsü Pink Beach, kokteyller, mokteyller, yani alkolsüz olanlar. Biz şimdi Afra'yla oturduk düşünüyorduk ki burası böyle açık hava ya. Yağmur yağınca ne yapıyorlar acaba? Bakıyoruz da şey de yok yani kapatmak için. Acayip merak ettim. Kalkıp sorasım var da uğraşmak istemiyorum. <laughs> Alkolsüz kokteylimiz de geldi. Mutsuz bir Afra gerçekten burada ne işimiz var diyor. Resmen para tuzağı yani.
Letterlijk. Buradaki çalışanlar o kadar mutlu ki ben hiç öyle mutlu olamadım.
Şaş bu kadar mutluluk bünyeye zarar.
Neyse soğuk soğuk iyi gidiyor.
Kalk Afra kalk gidelim. Kalk para harcadık kalk. Buranın bir de kumunu göstereyim size. Pembe kum. Şöyle göstereyim size. Bu nasıl pembe kum lan? Afra ben kendi kendime mi konuşuyorum? Afra bak kum pembe. Doy. Çıktık. Ay bir de yağmur yağmaya başladı. Ha bu nedir? Yepyeni bir günden hepinize merhabalar. Bugün sizlerle beraber götürüyorum ya sizleri böyle yanımda. <laughs> Hollanda'da açılan Avrupa'nın en büyük kapalı alışveriş merkezine gidiyoruz. İstanbul'da böyle <laughs> Betül. Betül'üm de var burada, canım kardeşim. <laughs> Almanya'dan geldiler. Çok sağ olsunlar. Çok teşekkür ederim. Böyle İstanbul'da 2-3 kilometre aralıklı olan kapalı alışveriş merkezleri. Hollanda'da böyle <laughs> bir tane var. Resmen bir tane var. Biz şimdi oraya gideceğiz. Çok heyecanlıyım. Çünkü böyle ben hamileydim, doğum yaptım falan filan hiç gidemedik. Şu an bir pazar günü ve %1500 çok kalabalıktır. Yani içerisini falan çok merak ediyorum. Bu arada kazak giyindim çünkü Hollanda böyle sıcak soğuk dedim artık yani benim psikolojim zaten bozuk, daha da bozamazsınız düşüncesiyle beyaz bir kazak giyindim. Hem pişerim hem o kadar sıcak <laughs> basmaz yani kazak yani saçmaladı şöyle. Neyse hep beraber gidelim ama önce sizi şuradaki bir manzarayı göstereceğim. Daha önceden tanıdığınız, tanımış olan bilinen Betül'üm merhabalar.
Merhaba.
Nerelisin Betül?
Karadenizliyim. <laughs> Kastamonuluyum.
Burada da sizi şöyle bir göstereyim. Tolunay Betül'ün eşi. Aynı zamanda eşimin kuzeni oluyor. Eşim ve çocuklar kucaklarında. Burada Emple'ımız var. Burada barınımız var. Şöyle giyindirdim. Ayaklarında Nike'lar var. Çok tatlı değil mi ya? İkisine de tabii ki de her zaman aynısını giyindiriyorum. Ve asla unutmuyoruz. Şurada bir patimiz var. Merhabalar. Seni unuttuk biz. Şimdi öncelikle çocukları bir koyalım. Çıkalım gidelim. Öğlen saat 2'ye doğru geliyor. Geç bile kaldık yani. Yerim senin gıdını yerim. Şöyle.
Gidelim çocuklar hazırlayalım. Ondan sonra hep beraber Lahey'e doğru. Şöyle burada bir hazırlık var. Bir de burada bir hazırlık var. Şimdi de böyle yeni yeni kendi yataklarına yatırmaya çalışıyoruz. Şu an dağınık resmi. Artık böyle yani toparlamama gibilerine gerek yok. Böyle bazen kendi yataklarında yatırmaya çalışıyoruz. Kendileri şu an 3 aylık oldular. Bakınız çok havalı değil mi? Bugün de böyle görünüyoruz. Şöyle göstereyim. Merhabalar ve güle güle. <laughs> Şuradan bir anahtar alalım. Ne yapıyorduk? Besmelesiz hareket asla asla etmiyorduk. Wow, merhabalar. Şöyle bir elevator olmazsa olmazımız. <laughs> Sana da yapayım mı böyle? <laughs> Böyle de önce one click tak tak çevir bitmiştir.
Bu çantada ikizler olunca malum bavul gibi oldu.
İçinde de her şey var ama. Böyle bir yere bırakıyoruz. Bu kadar. Ne kadar basit. Kapat yani kendiliğinden de kapanmıyor bir yere. Bozuldu mu ya? Bu ne?
Elimizle kapatırız.
Manyak. Ey bozuldu. Ha, helal olsun.
Aha.
Takip edin Almancılar. Yeni çıktık yola. Varış saati 14.35 diyor. Şu an saat 2. Yani böyle bir yarım saat falan sürüyor. Yakınmış yani. Daha doğrusu Amsterdam'a yakınmış. Daha uzaktan gelenler de vardır eminim. Hazır gidiyorken şunu da söyleyeyim. Şaşırmayın. Kimsede maske yok. Doğru dürüst yani Hollanda'da maske takma zorunluluğu kaldırıldı. Kaldırıldığı için böyle kimse de artık maske takmıyor. Bayağı bir normalleştik öyle söyleyeyim. Lan nasıl Türkçem var, helal olsun <laughs> maşallah. Bir de şu an şey rahatlığı var. Çocukları içirip çıktık ya. Gerçekten böyle hafiflenmiş hissettim kendime. Şu an çünkü oraya vardığımızda aa daha süt vermemiz gerekiyor falan derdi olmuyor. Bak yazıyor ki Mall of the Netherlands, Hollanda'nın malına dümdüz gidin diyor tünelden sonra. Bu ne kalabalık ya. Gerçekten ha sinirlerim bozuldu. İnşallah alışveriş merkezinin kalabalığı değildir yani. Leidschendam Voorburg. Şey dediğinizi duyar gibiyim. Ne dedi ya? O kız ne dedi ya? Leidschendam Voorburg. Böyle gırtlaktan geliyor o şey. Bakınız tünel bile o kadar kalabalık ki. İnşallah oranın kalabalığı değildir yani. En fazla zaten önceden sesler falan çıkarıyordu. Şu an barın arkasından geliyor böyle sesler çıkarmaya başladılar. Zaten böyle barın sinirli bir çocuk bir şey olduğu zaman sinirini belli ediyor. Diğer taraftan da en fazla zaten her zaman böyle bakıyor. Biri kucağına alıyor böyle bakıyor. Sesler çıkarıyorsun sen ya. Tospik. Sen tospik misin sen? Barın böyle enfala rağmen daha toplu. Tospik diyorum o yüzden barına. Eğer bu sıra o sıraysa bu kadar görgüsüzlük olamaz ya. Gerçekten Hollandalıların alışveriş merkezi görmediği buradan belli. Betül ve eşi de arkada arabanın içinde. Betül de demin bana WhatsApp atıyor, diyor ki lan buradaki millet hep oraya mı gidiyor?
Kaldık burada. Dedim bilmiyorum vallahi. İlk kez biz de gidiyoruz yani hiç haberim yok. İçeriği düşünemiyorum bile ne. Kaldık burada. Gitmiyor bile ne yani. Bence evet, herkes orayı. <gasps> Full full yazıyor resmen. Nasıl full full? Vay mala bak mala. Şuradaymış. Girişi bir ayrı der, çıkışı bir ayrı yani. Ay alışveriş merkezine bakar mısınız? Beleş diyor. Gratis parker aşkım. Şaşkınım. Normalde Hollanda'da hiçbir şey beleş değildir yani. Para isterler.
Lütfen 100 sonra tekrar
Hem de sus ya. Heyecanlandım ha. Bu sene yaz tatiline gidemedik ya hamileliğimden, yani doğumumdan dolayı. Böyle alışveriş merkezi gördüm. Ne kadar fakirim ya gerçekten yani. Onu görmek beni mutlu etti beni. Aslında bir zenginliktir yani bu. Bak park ettik, çıktık, giriyoruz, vardık. Şimdi Betül'le Tonlay da bir yere park etti. Onları bekliyoruz. Bu arada da yağmur yağıyor. Bismillahirrahmanirrahim. 280 tane dükkan varmış yerde. Çalışan adam söyledi. Alışveriş merkezi göre masum köylü gibiyim. Fakire bak ya. Şöyle. El ele kol kola giriyoruz. Hadi tutun böyle el ele tutsana. <laughs> Vay bismillahirrahmanirrahim. Oha. Vay babayın. <laughs> Aynı Türkiye gibi. Kendimi Türkiye'de hissettim. Helal olsun. <laughs> Yani Zara da köşeyi almış. Aynen sanırsın ki korona yok. Ay canım.
Saçım başım ıslandı.
Zaten berbat görünüyor.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Senin bana evde yaptığın laftan sonra bu hiçbir şey.
Ya.
Çok güzel görünüyor.
Evet, bol bol para ausgeben.
Aynen para harcayalım. Para harcayalım mı? Ne oldu? Para harcayalım hadi.
La havle ve la kuvvete illa.
Çok güzel. Kendimi aynı Türkiye'de gibi hissettim. Vallahi bir de şek şek olsun helal. Tam başka hiçbir şey istemem ya. Boş ver tatili matili. Beğendin mi? Kral gibi gezdiriyorum sizi.
Beğendim her şeyi. Nereden başlayacağım diye düşünüyorum. <laughs> Acaba nereden başlasam?
Nerenin anasını ağ.
Önce siz bizi bırakın. Biz böyle iki iki takım.
Aa kuaför bile var. Bakınız gerçekten. Berber. Bakınız hiç korona morona dinlemiyor.
Korona morona.
Ya ya. Araba markası bile ne var. Oo ne kadar güzel bir araba. H&M Home'a giriyoruz. Çok güzelmiş ya. Şu sepetler de çok tatlıymış. Sepetin fiyatı 19.99. Süper baba. Betül de enfalı taşıyor. Bu bizim kangurumuz. Draagzak diyoruz biz Hollanda'da. Artipop'tan aldık. Çok kolay ve çok rahat. Hiçbir şey hissetmiyorsun hatta taşıdığın zaman. O kadar iç içe ki herkes. Burada da koronaya kapılabiliriz yani. <laughs> Arapların parfüm yeri var. Umre'deyken her yerde böyle bu koku kokuyordu. İstanbul'da da her yerde var ama burada Hollanda'da ben ilk kez görüyorum. Çok da güzel yapmışlar. Güzelmiş ha. 250 euro.
Sen
Özel çocuklar için de bir bölüm yapmışlar. Mahalle kermisi gibi yani. Şöyle simit sarayı da var. Kalabalığa bakar mısınız? İnanılmaz. Asansörleri binip yukarı çıkacağız. Üst kata bakalım üst katta ne varmış. Asansörlerin girişi bile ne kral gibi. Catwalk gibi maşallah. Çok güzel görünüyoruz. Işığa bak. Şöyle bismillahirrahmanirrahim. Yemek bölümü mü? Ohana mı? Dükkanıma hoş geldiniz. Oha dükkanı. Hollanda'nın en meşhur patates kızartması burada da varmış. İşte beni bıraktılar. Kimse yok. Bıraktınız gidiyorsunuz. Acayip yemek koktu. Aç değilsem bile ne acıktım yani. Yemek yiyelim bence. Burası da sinema salonu. Resmen her şey var. Buraya da koskocaman Mado gelecekmiş. Çocuklarını bırakabileceğim bir bölüm, bir alan da var. Çok da büyük bir yere benziyor. Biz de böyleyiz. Eşler de şurada bekliyor bizleri.
Eve gidiyoruz salçalı makarna yapmaya.
Aynen, salçalı makarna yapmaya gidiyoruz. Bir saatte gezdik dolandık. Ben beğendim yani, içerisi çok güzel. Sevmedin mi lan?
Evet, çok güzeldi. Çok güzeldi ama istediğimiz gibi para harcayamadık.
Lan yaptık. Böyle para harcayacağız falan diye girdik ama harcayamadık. Olsun, gönlümüz zengin.
Zengininde de huzur yok, fakirinde de huzur yok.
2 weeks later.
Oha kızın kanalına hoş geldiniz. Merhabalar. Böyle aşırı iyi gördüğüme bakmayın. Karşınızda gördüğünüz kız Covid atlatmış bir kız.
Oha, ne diyor ya bu?
Böyle eski YouTube videolarıma falan bakıyordum, dedim koronaya yakalandı falan filan diyordum. Bildiğiniz apaçık kendim koronaya yakalandım ve aşırı zor bir süreçti. Çok zordu. Çok zorlandım. Tadım tuzum falan da kalmadı zaten. Hiçbir koku moku da almıyorum. <laughs> Hepsi gitti yani. Ama çok şükür iyiyim. Çok şükür sağlıklıyım şu an. İlk birkaç gün o kadar zordu ki şu an üzerinden bayağı bir geçti yani bu arada. Emanetler ve eşim de çok şükür sağlıklar. Onlarda hiçbir şey yok. Olanlar maalesef bana oldu. Her zaman olduğu gibi. Ateşim desen 40. Yanaydım. Ateşim inmiyordu. Böyle Hollanda'da şöyle bir şey var. Sen Covid'e yakalandığın zaman ev doktorunu arıyorum. <laughs> Dedim ki Covid'e yakalandım. Ateşim düşmüyor dedim. 2 gündür 39,5-40'tayım. Dedik yapacak bir şey yok. Evde otur, izolasyona gir. Hiçbir şey yapma yani. Banyo falan et dedi. Bize böyle hap falan vermiyorlar maalesef. O kadar zor bir süreçti ki size anlatamam. Atlattık gitti yani artık ne günah işlediyse. O vardı tamam ama o da vardı. Bayağı bir işlemiş. Çok şükür atlattık. Vallahi şakaya gelmez. Atlatmayanlar da var yani. Rabbim sağlık versin, ne diyeyim gerçekten. Rabbim kimseyi ele avuca düşürmesin. Benim rahmetli babaannem her zaman öyle dua ederdi. Şimdi ise emanetler bu sefer şu an annemdeler. Böyle eşimle beraber bir sinema günü yapalım dedik. İşte annem. İşte mi geldin sen? <laughs> Sen de hediye mi aldın?
Doğum hediyesi aldım.
Doğum hediyesi.
Güle güle kullan.
Tanem ya. Ben de video çek. Sen ne zaman geldin? Çok teşekkür ederim aşkım. Doğum hediyesi almış eşim bana. Tanem ya. Çok teşekkür ederim.
Hak ettin.
Heyecanlandım. Ben de seni bekliyordum. Sinemaya gideceğiz ya. Ay. Bismillahirrahmanirrahim. Aşkım ne kadar var? Ya ne kadar var?
Tamam ver ya, geri götürürüm.
Ya vallahi Allah razı olsun. Ehlif. Bak böyle görünüyor. Çok teşekkür ederim ya. Yüzüğü de var zaten. Yüzüğü eşim hamilelik hediyesi olarak almıştı.
Taksana. Merak ettim bir tak.
Wow, çok güzel. Çok teşekkür ederim. İsteyen herkese Rabbim nasip eder inşallah. Gör ki size bak ya.
Nasılsınız fakirler?
Hala benim OHÁ markamın web sitesine girmediyseniz shopoha.com'a girip OHA'mın koleksiyonuna, OHA'mın tişörtlerine, kazaklarına bakıp inceleyebilir, satın alabilirsiniz, destek olabilirsiniz bana. Çok sevinirim. Yıllardır uğraştığım bir marka. Eğer OHÁ marka ne olduğunu merak ediyorsanız YouTube kanalımda OHÁ nedir diye bir tane videom var. Oradan izleyip hikayemi dinleyebilirsiniz. Sinemaya da gitmeden önce size şuranın bir efsane manzarasını göstereyim. Şöyle. Evden çıkmışızdır. Ayakkabıları çekebildiğime göre. Şimdi <laughs> elevator'a gidiyoruz. Shut up my bengona. Bakınız boş zamanlarımda.
Şöyle bir şey.
O da güzelmiş. Bu da çok güzel değil mi gençler? Yes, I like this. This is güzel. Eşimin web shop'u var bu arada. Çiçek sektörüne ait. Böyle büyük olmanıza gerek yok. Küçük bir çiçekçi olsanız bile ne shop.bloemaktif.nl'ye girip webshop'tan çiçek satın alabilirsiniz. Çok kolay bir şekilde. Arabayla sinema salonunun arası 5 dakika bile değil. Geldiğimiz sinema salonunun adı Pathé Arena. Bir anne ve baba sinema salonuna giderken dokunmuyoruz. Arena demelerinin nedeni şurası Ajax Arena. Şurası da sinema salonumuz. Biz Free Guy'a geldik. Biletleri aldık. Şimdi içeri giriyoruz. Hayır hayır, saçmalama. Hayır, sushi alma. Ben de patlatılmış mısır alacağım. Şeker tuzlu karışımı. Bakınız. Bunun fiyatı 3.15. Buradan da ödemeyi yapıp salona geçiyorsun. 14 euro tuttu. Hangi salon bir tane?
5.
5 aşağıda.
Böyle bir yer. Koronadan dolayı herkes ayrı gayrı oturuyor. Film başlamadan mısırı bitiren bir ben olamam yani. Filmden çıktık. Film acayip güzeldi ya. Çok güzeldi. Şimdi ödeyeceğiz. 7 euro. Videomun sonuna geldik. Eğer bu videoyu beğendiyseniz lütfen öncelikle abone olmayı ve like atmayı sakın unutmayın. Oha Kız'a destek çıkmak istiyorsanız shopoha.com'a girip kıyafet markama destek çıkıp sipariş verebilirsiniz. Çok sevinirim. Çok çok onurlanırım. Çok çok da gurur duyarım. Yani böyle bir başarıya elde etmiş olduğum için. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Rabbime emanetsiniz. Hepinizi çok seviyorum.